Yani 5'te bir tane yol atarsın. Yani.
Beni durdurmaları için öldürmeleri lazım.
Bir tane de gereksiz bir...
Bazen hayatta kazanmak için önce kaybetmen gerekir.
Stoper.
Stylish.
Nesta.
Big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that.
Bir zamanların efsanesi. Merhabalar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün okullar açıldı ve okula giden bütün öğrencilere böyle çok güzel, başarılı bir öğretim yılı diliyoruz. Ve bugün olduğu gibi bundan sonra okul dönemi boyunca videolarımız saat 16.30'da yayında olacak arkadaşlar. Bunu da size hatırlatmak istedim. Artık yavaş yavaş canlı yayınlarımıza da başlarız. Muhtemelen 7-8 günler, geceler uzadıkça aşağı doğru çekilebiliriz. Ama bunların hiçbirinin önemi yok çünkü bu videonun konusu EA'in resmen bize poku tutturtması arkadaşlar. Yani ben bu videoda tamam paket açacağız. Şu cevherleri harcayacağız. Ana hesapla ikinci videomuz. Ondan sonra beklediğiniz diğer hesaba geçeceğiz. Artık o hesapta yapılacak çok işler var ama bunların abi şu an oyun yenileneceği için çok bir önemi yok. Hala mesela oyunun yenileneceğini bilmeyen arkadaşlar var aramızda.
Sen benim ne kadar sorguya girdiğimi biliyor musun?
Tabii biliyorum.
Yarramın başını biliyorsun lan sen. Sen yakaladığın fareler kadar benim kedi s**mişliğim var. Yarram.
Ya bu etkinlik oyundaki son etkinlik. Şurada da gösteriyor. Yeni sezon geliyor ve yeni sezonda son 16 gün kaldı arkadaşlar. Yani 2 hafta sonra muhtemelen haftaya değil bir sonraki hafta salı günü oyun güncellenecek. Yepyeni oyun gelecek. Artık EA kafasına göre, bizim kadro değerimize göre ödüller verecek, bir şeyler yapacak. Ama ben abi sıkıldım yani. EA'in artık kendini FC 24'te biraz geliştirmesini bekliyorum. Neden bunu söylüyorum? Yani oyun diğer oyunlardan abi etkinlikler bile, eventlar bile aynı sırasıyla geliyor. Yani hiçbir değişiklik, hiçbir artı, hiçbir şey eklememişler oyuna mesela. Mesela FC 24'te de gösterilen en önemli özelliklerden bir tanesi de abi adamlar kostümize getirmiş. Ne bileyim işte formasının içerine mi giysin, dışına mı çıkarsın, uzun kollu mu olsun, dar kollu mu olsun, İşte tozlukları dizin üstünde mi olsun, dizin altında mı olsun, ayakkabısı kırmızı mı olsun, beyaz mı olsun. Yani biz böyle değil artık. Daha böyle keyifli yani FC Mobile'in çıkması, hatta mobil oyun yani mobil soccer oyun piyasasının rakiplerinin kötü olması, mesela EA Futbol'un sıçıyor olması, DLS'nin bitiyor olması, yani gelecek oyunların böyle ne bileyim FIFA'nın böyle tahtını sarsacak düzeyde olmaması. Hatta FC Mobile 3 günlük güncellemeye girdi. Biz bu sene FC Mobile'de çekmeyi düşünüyoruz. Tabi bu kanalda değil, farklı bir kanalda çekeceğiz. E-Futbol kanalında çekeceğiz ama ya bu oyun artık Ne bileyim, yalnız kaldığından ötürü mü birazcık kendisini geliştirmesini istiyoruz. Umarım kendisini geliştirir. Bilmiyorum, siz de benimle aynı fikirde mi düşünüyorsunuz? Yorumlarda bunu belirtirseniz siz de ne düşünüyorsunuz? Yani bu monoton gidişten, yani FIFA'yı eskiden beri oynayanlar eventlara kadar aynı. Ne bileyim belli bir döneme kadar gelip oradan sonra oyunun tekrar sıfırlanması. Tamam, iyidir bu mantığı bu şekilde işliyor ama ne bileyim bunu farklı daha böyle güzel bir hale getirebilirler. Şu an çünkü oyunda oynanacak yapılacak hiçbir şey yok abi. Etkinliğe gidiyorsun, paket açıyorsun, çıkan oyuncular aynı, herkes aynılarını vermiş. Yani bunca zaman kasmış adamlar boşuna kasmış. Yani şuradan bir ay önce hesap açsan yine aynı genlere gelebilirsin kafasındasın. Bilmiyorum yani, o yüzden sizin yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı da takip edeceğim. Bu arada videomuz hoşunuza giderse bundan sonraki seri için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi gördüğünüz gibi oyunun sonu gelmişken oyunda coinler sıfırlanacak. O yüzden bu yüzden pazar çökmüş durumda. Onu geçiyorum. Cevherler sıfırlanacak. O yüzden elinizde cevher varsa kesinlikle harcamanızı tavsiye ediyorum. Tek oyuna aktarılacak olan şeyler FIFA pointler abi. Onlar aktarılacak. Onları harcamasanız da bence olur. Ama şimdi biz bu etapta ne yapacağız güzel kardeşlerim? Gidelim kurucular etkinliğinde artık FC cevherlerle birlikte harcayabileceğimiz son paketleri bir açalım. Tabi bu paketlerden çok böyle matrak bir şey çıkmadığını siz de benim gibi iyi biliyorsunuz. Evet, ilk transferi atalım. <laughs> Okul bakalım bize şanslı mı gelecek, şanslı gelmeyecek mi? Zaten gördüğünüz gibi 5 tane hakkımız var. Muhtemelen 5'ini de bu videoda kullanacağız. Bakalım ne olacak ama çok merak konusu. Oyunun sesi kapalıymış. Evet, zaten oyun aktarım puanıyla. Aktarım puanının hiçbir önemi yok. Şu an oyun zaten bitti. Hepimizde binlerce var ve hiçbir işe yaramıyor. Beceri puanı 20 yapanlar yine o işe yaramıyor ama beceri puanı ne bileyim daha tam gelişmemiş, 20. seviyeye ulaşmadıysanız, ne bileyim daha böyle oyunun başlarındaysan 5 sene, 10 sene, 15 sene falan iş yapabilir. Onun haricinde pek fazla iş yapamaz. Şöyle kameramı da ayarladım. 2'ye bir geçelim. Evet, yine sıçtık. Oğlum oyunu bitirmişsin, hala cimri davranıyorsun lan. Ya ben hemen hemen 1,5 sene mi sürdü? Belki de 1,5 seneden birazcık daha fazla sürdü bu oyun. Yani FC 22'den yenilene kadar. Abi şu mağazadan dünya paket açmışımdır. Böyle kafaya giden, zor çıkan hiçbir şeyi çıkaramadım ya şu ana kadar. Ha, çıkardığımız paketler oldu ama hiç top paketler değil yani. Hep ikinci, üçüncü, hatta ikinci bile değil, üçüncü sıradaki oyuncuları falan çıkardık. Ve şu an gördüğünüz gibi hiçbir şey verdiği de yok.
Son 2 kaldı. 5'te bir tane verir herhalde. Evet, onu da sondan verecek. 10.000 puan verdi. 10 milyon. 10.000. Ya bunda bir tane bize yola göstermesi lazım diye düşünüyorum ki yani 5'te bir tane yola atarsın. Yani.
Beni durdurmaları için öldürmeleri lazım. Anladın mı? Öyle bir hedefe kitlenmişlik var ki.
Yani.
Lady vesaire vesaire bla bla okay.
Bellingham. Has. Yine aynı tip geliyor.
Fuck homie şu an
Oğlum hep bu fake'i yiyorum ben ya. Ya Bellingham, Bellingham yani İngiltere MO'yu gösteriyorsun, kalkıp ardından bu tipi atıyorsun bana ya. Ulan ne saçma bir şeysin sen ya. Of be of. Yani geçen videoda da aynısı oldu. Ben Bellingham diye burada ağlarken filan
Haydi söyle, rüyalarda gördüm.
kalkıp başka şeyler gitti. Ama hiç gerek yok. Daha 115 paket açacağız. Ve burada da 113'lük bir tane adam verecekmiş bize. Öncelikle ben 113'lük ne geleceğini bir merak ettiğim için bir 113'lük bakalım ne geliyor, bir açayım bakayım. Ki bunlar satılamıyor takaslarda filan. Fransa. Hernandez. Abi sol beke bu hesap o kadar açtı ki. Yani sol beki çıkardıktan sonra şimdi deli gibi, manyak gibi habire sol bek atıyor abi. Buradan 900 cevher aldık. Yine bununla paket açacağız. 30 bilet vermiş. İşte 106 bilmem nelik falan oyuncular çıkmış birkaç tane. Onun haricinde çok farklı bir şey yok. Şu kurucular etkinliğinde birkaç tane puan toplamıştım. O topladığım puanları da hepsini harcayayım. Şöyle 4 tane atayım. Ondan sonra lig puanlarında bir 115 gen oyuncu için paket açacağız. Amerika! Ne? Kim lan bu? Evet. Arus abi bu tip. Oha! Bir tane Lang, bir tane Arosu, Viah, Sima ve bir tane de gereksiz bir
Bazen hayatta kazanmak için önce kaybetmen gerekir. Önce kaybetmen gerektiği için de bazı şeyleri yaşaman gerekir. Ya olur dersin, yaparım dersin, hallederim dersin ama sonunda hayat sana öyle bir darbe vurur ki, çünkü Rocky'nin dediği gibi ne sen ne ben hiç kimse hayat gibi darbe vuramaz. Ama bundan sonra esas olan ayağa kalkıp yürüyebilecek misin?
<laughs> adam daha verdi. Şöyle iki tane daha, üç tane daha açabiliyorum. Bunda da yola giderse çok mutlu olurum. Var mı yolumuz? Evet, yolumuz yok.
Yolumuz yok. Abi olsun. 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 Takaslarda kullanabileceğimiz adamlar gelecek. Arkadaşlar bak, oyun bitmeden bu paketleri kesinlikle açın. Unutmayın yani, şu etkinlik dükkanına giriyorsun ya, bu kahramanlar, mahramanlar, vırlar zıvırlar filan bilmem neler var. Bu Division Rivals'ta şöyle 10.000 biriktirdiyseniz kalkıp buradan bir tane adam alabiliyorsunuz. Ve ben 10.000 biriktirdim. Kalkıp bir tane 115 kadroma uyabilecek bir adam olmasını temenni ediyorum.
Sevenin gönlünde umut olmazsa
Umarım olur. Mücadele ödülleri 3. Mücadeleci ödülleri.
hayal
115 gen oyuncu çıkacak.
neye yarar, düş neye yarar?
Ama ne çıkacak? İtalyan.
Bitch, I'm stylish.
Stoper.
Glock talk, big t-shirt, Billy.
Nesta. Wow, Maldini.
Watch on my wrist, but I want that diamond.
Bir zamanların efsanesi.
Niggas talk.
Hala yani oyundaki en iyi karttan bahsetmek istedim. Zaten adam efsane. 1.3 milyar. Bence inanılmaz. İnanılmaz bir adam geldi. Hatta satılma imkanı var mı diye bir bakayım. Çok, çok pahalı bu adam ya. Ama bence yoktur. Ya bir zaman o hala satılabilir. Abi oyunun en iyi defanslarından bir tanesiydi bu. Şöyle 1.430'dan satmaya çalışayım. Bunu satarsam onun yerine 117 bilmem ne filan alıp en azından genimi yükseltmeye çabalarım diye düşünüyorum. Takas kısmına gelelim. Baya baya uğraştık bu etkinlikte. Şöyle önce paralı takaslarda, yani şuradan 30 vereceklerden bir tane var mı? Allah Allah. Oyuncuyu göstermiyor lan. Hızlı ekle takas diyorum. Devam etmek için aç. 30 verdi ama kimi koyduğu belli değil. Neyse, birini otomatik koymuş artık. Şimdi buradan da bir tane paket açılımı yapabiliriz. Ama tabii birazcık daha var buranın paket açılımına. Çünkü gerçekten böyle güzel, heyecanlı bir paket açılımı istiyorum. 1500 biriktirip yani 120 gelme şansı olan ve ayrıyeten 114'te çıkabilen bir tane paket var. Onu açmaya çalışabiliriz. Bence gayet makul bir paket açılımı olur. Bundan bahsediyorum ama 1300 varmış. Sizce mesela 1300 puanım var. Bunu biriktirip 1500'de bu paketimi açmalıyım. Yoksa bu ne istiyormuş? Aa, bedava lan. 300'e bu paketi mi açmam? 114, 115, 116, 117, 1000, 118, 800 bine çıkıyor. Bence yani matematiksel olarak 5 tane bundan açsak çok bir şey gelmeyecek. Bundan da alsak bence bunu açmakta fayda var ama size yine bırakıyorum. Lütfen videomuza like atmayı, beğendiyseniz tabii ki like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Telefon da çalıyor. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.